Veyahut 70'li yılları. Şimdi onu bugünlere göre uyarlamanın sakıncalı olacağını düşünüyorum ben. Yani çünkü orada bir siyah beyaz resim var ve biz ona düşünerek hareket etmeliyiz orada. Yani ona göre bir şekil yapmalıyız. Hani o yıllara göre, o yılların insanına göre.
Evet. O resmi renkli de yapabilirsiniz. Şey değil.
Evet. Hani başını değiştirmeden yapacağımız için hani devam ettireceğimiz için.
Başlangıçta mesela evet. Evet, değiştirmeden yaparsanız daha iyi olur. Hepimizin oradan yola çıkarak nasıl farklılaştırdığımızı gösterebiliriz. Şimdi diyelim ki 10 tane Kavvade ile ilgili hikaye çıktı. Onu da birbirinden farklı olacak zaten. Karakteri de farklı olacak. Pekala.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Çok özür dilerim, çok kısa.
Evet. Buyurun.
Şimdi dediniz ya bir karakteri heykel gibi yontacağız o baştan sona. Peki mesela hani biz hep şey deriz ya, karakterin dönüşümü, karakterin mücadeleden sonra geldiği yer, o bunun neresinde kalacak?
Tamam. O da olacak. Mesela diyelim ki Kavvade başlangıçta gördük. Çok bıkkın, oturuyor. Hayatından bezmiş. Fakat öyle bir yer gösteririz ki bir kapı açarız ona. Kavvade'ye bir şeyler tetikler. Kavvade bir doğrulur. Ya bir dakika, ne oluyorsunuz? Evet, ben nişanlım tarafından terk edilmiş olabilirim ama beni siz nasıl bu ağaya kuma verirsiniz diyecek bir noktaya, bir olayla karşılaşması gerekiyor. Ondan sonra da mesela Çukurova'yı seyrediyor musunuz arkadaşlar? Hani ATV'de bir kız var orada, ağanın eşi oluyor. Bir zamanlar Çukurova'da mesela oradaki kadın baştan nasıldı öyle çok sinik şey, fakat olaylar üst üste üst üste üst üste gelince artık bir yerde patlıyorsunuz. Gerçek hayatta da böyledir. Bir işe girersiniz, memuriyet işidir diyelim. <coughs> İlk günler müdürünüzden, şefinizden, arkadaşlarınızdan biraz çekinirsiniz. Ay ne olacak şimdi benim halim? Oldu da beni üstümdeki şefler, müdürler işimi beğenmezlerse çıkarırlar korkusu geldi diyelim size. Ama sonra bir bakarsınız ki yanınızdaki arkadaşınız rahat, şefiniz de arada bir böyle rüşvet müşvet alıyor, onun açığını görmüş oluyorsunuz. Siz artık değişirsiniz ister istemez.
Ama bunu biz göstereceğiz. Durup dururken olmaz yani. Bir cümleyle de olsa, bir kelimeyle de olsa göstereceğiz yani.
Hocam bir şey daha sorabilir miyim ben?
Tabii lütfen buyurun.
Şimdi orada Kavade'nin annesine tepkili olduğunu görüyoruz aslında, okuyoruz. Yani annesi odaya o eşyaları getirirken o ona ters ters bakıp banyoya giriyor. Aslında tepkili ailesine, onu mecbur edilmiş gibi hissediyorum ben orada. Bir şeylere zorlanmış gibi, kabul etmiş ama aslında gönülsüz kabul etmiş gibi.
Evet.
Yani benim gözlemim o şekilde.
Evet.
Yanılıyor muyum?
Yok, yanılmıyorsun. Ondan sonra işleyebilirsin yani. Evet, annesine yani neden öyle tepkili onu anlatacak bir şekilde ya da senin hikayene bağlayacağın bir şekilde. Yani orada sürpriz de yapabilirsin. Annesine evet tepkili ama belki Cevri Ağa için değil. Belki başka nedenlerden dolayı.
Evet. Ve annesi de üzgün aslında, orada gözyaşları damlıyor.
Evet.
Yani annesi de aslında mutsuz o durumdan. Fakat yapacak bir şey yokmuş gibi görünüyor yani hikayenin başında.
Evet. Evet, aynen. Şimdi arkadaşlar burada gördüğümüz bir karakterin nasıl yaratıldığını, kafamızdaki karakteri nasıl yaratacağımızı öğrendik. Yani davranışlarını, hani şöyle düşünün. Elinizde bir sihirli değnek var. Dokunuyorsunuz bir dala diyelim, bir çubuğa. Bu insan olacak. Yani siz okuyucu görmese de siz onu tepeden tırnağa görmek durumundasınız. Ondan sonra onun yaşadığı yer. Bu çok önemli. Geldiği kültür, yani Kavvade nasıl bir kültürün içinde büyümüş? Belli ki Nişantaşı'nda değil bu kız. Belli ki batılı bir aile değil bunlar. Belli ki tutuculuk bir şeyler, feodal bir düzen var orada. Onu geleneksel bir sistem var. Onları görüyoruz. Bütün bunları siz bileceksiniz, göreceksiniz. Öyle ki sanki Kavvade sizin kız kardeşiniz gibi olacak. Bunu göremezseniz karakteri yaratmakta zorlanırsınız.
Dursaliye Hanım, bir şey diyebilir miyim?
Efendim, tabii buyurun lütfen.
Ben Kavade'nin içinde yaşadığı evi öyle bir canlandırdım ki sanki kendi evim gibi şimdi. Yani daha çok evi Kavade'den çok, ya anneden çok, her şeyden çok o evin yönünü, merdivenin yönünü, adam babasının oturduğu sediri canlandırdım.
Evet.
O öyle canlandırdım ki görmüş gibi oldu.
Evet.
Görmüş gibiyim şimdi sanki.
<laughs> Çünkü resim yapıyor. Resim yaptığı için mekanları tasvir ediyor.
Doğrudur. Evet, öyle olması gerekiyor. Şimdi buyurun Kazım Hocam, sizi alalım.
Hüseyin, bu şimdi bir evlat konusudur değil mi? Ben annemi düşündüğüm zaman, yani annem her zaman babama başını kaldırmasa bile bu konuda baş kaldıracağını düşünüyorum.
Evet.
Ve bütün kadınların böyle olacağını düşünüyorum. Anadolu'nun farklı yerlerinde kadınlar o kadar devamlı başlarını eğerler yoksa.
Evet.
Ya ben kabul edemiyorum o.
Evet. Şimdi şu var. Maalesef baş eğenler var. Ama dediğiniz gibi eğmeyen de var. Yani hayır, ben kızımın evlenmesine izin vermiyorum onun annesi olarak deyip kocasıyla, çocuklarının babasıyla çatışan ve onu kazanan kadınlar da var. Zaten artık günümüzde bazı şeyler eskisi gibi değil. Eskiden herhalde daha kötüydü diye düşünüyorum. Bilemiyorum. Köylerde durum hala aynı devam ediyor mu ama sanıyorum biraz değişti. O nedenle şimdi arkadaşlar ne dedik? Karakterin kendisi, karakterin başına gelen olay. Bunlar öyküyü öykü yapan unsurlar. Çatışma arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Karakteri yaratmak yetmez. Karakter öyle bir kuvvetli çatışmanın içine girecek ki o çatışmada biz hikayeyi okumayacağız. Hikaye bizim önümüzde film gibi cereyan edecek. Yani gerçek bir kavga görüyormuş gibi olacağız. Yani diyelim ki Cevri Ağa'nın kız kardeşi Hayriye miydi adı? Hayriye o kapıyı çaldı. Açmadılar. Hani orada kestik ya biz. Hayriye Hanım olmalı bu dedik. Diyelim ki kapı açılmadı. Hayriye Hanım tekmeleyerek girdi kapıyı. Çünkü ağanın kız kardeşi. Bir örnek veriyorum, başka şey de olabilir veya çekip gidebilir. Öyle bir çatışma yaratacağız ki çatışma yani illa kavgalı gürültülü olmak zorunda değil. Ne kadar güçlü olursa hikaye okuyucuya o kadar geçer. Yani öyle aa geldi, baktı, durdu falan, hayır öyle değil. Çatışmayı hissettirmek zorundayız. Yani karakteri fotoğraf olarak okuyucuya göstereceğiz yazdıklarımızla. Ya bildiğiniz fotoğraf olacak. Aynı zamanda çatışmayı da yaşamak zorundalar. Yani karakteri gördü, olayı anladı ama çatışmayı da görmek zorunda.
Bunun için herkes yazdığı o hikayelerde ben şimdi sizlere tek tek döneceğim. Tek tek döndüğümde bazı yerleri işaret edeceğim. Hikayelerinizi tekrar ele alacaksınız. Ele aldığınızda olay örgünüzü değiştirmeden lütfen ne yazdıysanız onların üzerinden tekrar tekrar işleyeceğiz. Hem karakterin kendisini, orada bazı arkadaşların kullandığı cümleler var. Ben onları tek tek göstereceğim size. Yani bu önümüzdeki haftaya kadar çalışmanız için diyorum. Orada ne yapacaksınız? O karakterin o yaşadığı çatışmayı okuyucuya göstereceksiniz. Öyle düşünün yani. Öyle bir şey yapacaksınız ki bunu o cümlelerinizi okuyan bırakamayacak elinden o sayfayı. Hemen arka sayfaya geçmek isteyecek. İşin sırrı bu. Şimdi ne oldu? Burada karakter, başına gelen olay ve çatışma dedik. Öyküdeki en önemli şey. Pekala. Şimdi biz bir şeyler daha var. Öyküde ve romanda okuyucuyu çeken, etkileyen ve öyküyü öykü yapan şeyler. Nedir bu? Aklınıza gelen bir şey var mı? Yani sizde bir öykü ya da bir roman sizi neden etkiliyor? Bir düşünün şöyle.
Üslubu hocam.
Efendim?
Üslubu benim için. Ya anlatım tarzı nasıl anlatıldı?
Heh, tamam. Anlatım tarzı diyorsunuz. Güzel.
Kendimi bulursam orada, benim herhangi bir tecrübeme paralel veya benim değer yargılarımda çok hassaslaştığım ve orada da aynı konu ele alınıyorsa.
Evet. Yani okuyucuyla bütünleşen, okuyucunun kendisini bulacağı öykülerden ve romanlardan bahsediyorsunuz, değil mi?
Evet, en gizli korku veya en gizli düşünce ve duygularını kimseye açma.